Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on dokuz Eylül Pazartesi Bursa yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, videomu birazcık erken atacağım sevgili dostlar. Ee, inşallah faydalı bir program geçiririz. on koşulu bir programımız, iki altılı programımız. Evet, yine bir tane e, sürpriz banko olarak nitelendirdiğim bir tane safkan var. Yani güveniyorum, bakalım inşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Bu konuda o da ikinci altılı ganyanımızın beşinci ayına tekabül ediyor. Ee, bakalım inşallah yani dilediğimiz sonuca ulaşırız. Geçenki gibi e, yedi nolu safkanımızda yüzümüz bayağı gülmüştü. İkilileri çift elimize almıştık. O zaman da sürpriz bir isim önermiştik. Burada da Bursa'da da ikinci altılı ganyanımızın tekabül eden beşinci koşuda sürpriz bir adayımız var. İnşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Videomun hemen altına bulunan beğen butonuna basarak da bana destek vermiş olursun. Şimdiden tüm e, yarış severlere bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşuyla saatlerimiz on üç otuzu gösterdiğinde bir maiden dişilere mahsus üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre çimdeki mücadelesine başlayacağız. Birinci altılı ganyanımıza. Evet, on üç safkanımız var. Ekürlerimizin de bol olduğu bir koşu. Bir nolu Min, e, Mondiş ve de dokuz on Fızıltı Ekürü yedi ile on bir nolu safkanlar Ekürü üç ile on iki nolu safkanlar Ekürü olarak piste çıkacak. Evet, koşuya döndüğümüz zaman yani iki nolu Nadide Hayat Akın Sözen'le ikinci kez buluştu. Yaptığı son üç dört koşusu da gerçekten çok başarılı. Hem İstanbul hem Bursa çiminde başarılı koşular çıkartan bir Nadide Hayat var Akın'la. Benim ilk tercihim ikinci atım bir nolu Mondiş. O da yaptığı son iki çimini İzmir'den çok formda geliyor. Ali Yıldız tercihine üçüncü kez buluşan, yani iki bir sanki yeterli gibi ama benim burada sürpriz adaylarım var sevgili dostlar. Ben yazma taraftarıyım. Tercih size bırakıyorum. iki ve bir ufak bir çıra oynayacak arkadaşlar yeterli gibi görünüyor ama on nolu Fidan Kız Cemal Paso'yla çok çok dikkat diyeceğim. beş nolu Safkan'ı Çakırdak e, Fırat Aslan'la mutlaka değerlendireceğim. yedi nolu Dağın Ateşi ilk çim yarışında e, maalesef bir üçüncülükle ayrıldı. bin üç yüz metre çimde Mertcan Çelik'le son iki yüzde son yüzde kazanara girmişti ama maalesef köşe kapan ve de Avaşin o zaman liderliği almıştı. E, Avaşin'in arkasında yarım boyla e, bir üçüncülük elde etmişti sevgili dostlar. Şimdi Onur Yıldız'la tekrar buluştu. E, Doğan'ın Ateşi yedi nolu safkanımıza çok dikkat ve de sekiz nolu Eylem Hanım Muhammed Mir Bilgin'le dikkat diyeceğim safkanlar olacaktır. iki, bir çizgi on, beş, yedi ve sekiz sürpriz adaylarım olacak. Kuponumda da şans vereceğim isimler.
Evet, ikinci koşumuz satış iki. İki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre çime çıkacaklar. altı safkanımız yer alıyor. dört ile beş nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, gruba bakıldığı zaman ilk defa beraber koşacak safkanlar bir arada. Bir nolu safkanımız ilk defa e, piste çıkacak. Mertcan Çelik de ayakları düz bassın, ilgilerini, yüzünü güldürsün. Tabii ki bu sefer değil sevgili dostlar. Bir dahaki koşuda çünkü yer vermedim. Buradaki benim ilk tercihim dört nolu safkanımız Ekürler Furkan Yüksel'le. Yani e, Ekürler sanki bir iki adım öne çıkıyor sevgili dostlar. Yani öyle görünüyor ama yarış birazcık tempoya binecek. Onlar da üç ile iki nolu safkanlar bu koşuyu birazcık süratlendirecektir. Ekürler de geri planda bekleyip sprint atmaya çalışacaklar. Bakalım e, yetiştirebilecekler mi? Benim buradaki tercihlerim yani iki tane erkek safkan, çünkü ekürler dişi. E, saatlerimiz e, yani on dörtte start alacak. Tam sıcağın bol olduğu bir saat. Yarın da hava açık görünüyor sevgili dostlar. O yüzden etkilenebilir. Tabii ki dört bir iki adım öne çıksa da benim ilk tercihim iki nolu safkanımıza Muhammed Mirbilgin'le başlayacağım. İkinci atım üç nolu safkanımız sonradan dört şeklinde oluştu. iki, üç, dört benim bu koşudaki sıralamam olacak. Evet, üçüncü koşumuz kısa vade altı. üç ve Kore İngilizleri bin dört yüz metre kumda mücadele verecek. O altı safkanımız burada kayıtlı. Birinci dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlar için. Ee, burada da birinci dörtlü ganyanımız başlıyor. Evet, koşuda Akıncı sevgili dostlar, yani buradaki bir tek e, Hetman'la bir kere koştu. Onda Hetman'a geçilmişti sevgili dostlar. Şimdi Hetman'a burası birazcık kısa gelebilir sevgili dostlar. Sonları çok güçlü gelen bir safkanımız. Tamam, bin dört yüz bin beş yüz yani o e, metrelerde iyi koşular çıkartıyor. Ama sonları birazcık etkili gelen safkanımız. Ha, tercih size kalmış. Ben e, değerlendirmemin içerisinde yer almadım. Çünkü ben burada e, banko adayım. O da Akın Sözen'le bir nolu Akıncı olacak sevgili dostlar. Akıncı'yı ben yarın tek başına bırakacağım. Bir tek çekindiğim safkan burada beş nolu Overty. Çünkü ayağına seri bir safkan. altı da aynı şekilde seri bir safkan yaptı. Son koşusunu Bursa'da bin dört yüzü şart, e, şartlı ikide kazanma başarısı gösterdi. Kadir Tokoçoğlu'yla gayet başarılı bir koşu sergilemişti ama Akıncı'yla da ilk defa start alacak. Ben e, Akın Sözen'le ben Akıncı'nın bir iki adım daha önde tutuyorum. Benim banko adayımdır. Tek çekindiğim rakip dediğim gibi beş nolu safkanımız olacak. İkili deneyecek arkadaşlar için önereceğim beş ve altı nolu safkanları arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. bir nolu Akıncı benim yarın için banko adayım olacak birinci altılı ganyanımızın üçüncü koşusunda.
Evet, dördüncü koşumuz bir maiden. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımıza burada start alıyor. Dişilere mahsus üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre çime çıkacaklar. üç nolu safkanımızda dokuz nolu Pazar Güzeli ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada iki tane safkan sırıtıyor zaten. Hem yarış görüp e, güzel koşular çıkartan o da bir nolu Bagrat sevgili dostlar Kadir Tokoçoğlu tercihine etkili koşacaktır ve de iki nolu Ceyda Kız Mustafa Çiçek'le etkili e, koşu çıkartacaktır. Yani geri kalan safkanlara bakıldığı zaman yani koşu e, görerek geliyorlar ama e, koşular birbirinden kötü. Yani pek o kadar iç açıcı değiller sevgili dostlar. Bir tek yani yazılırsa bomba arayacak arkadaşlar. O da on iki nolu Yağdaş'a dikkat Okan Gökçe ile derim. Ama bir ve iki benim bu koşudaki tercih isimlerim olacak. Evet, beşinci koşumuza geçelim. beşinci koşumuz handikap on altı bir mücadele. İkinci altılı ganyanımız burada start alıyor. üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çime çıkacaklar. on bir safkanımız yer alıyor. Evet, e, zor bir koşu. Yani bakıldığı zaman üst üste kazanan, son koşusunu kazanan, ikincilikle e, ayrılan e, safkanlarımız da burada mevcut. Benim burada dokuz bakırlı Tolga Yıldız'la bir kere start alıp kazandı. Yaptığı üç koşusu e, Bursa'da bin iki yüz, bin dört yüzde koşu kazandı. Şartlı beşte bin dört yüzde ikincilikle ayrıldı. Yavaş yavaş toparlanan bir safkanımız, hem de toparlanması da yani çok e, güzel olduğunu düşünüyorum. dokuz bakırlı yine koşunun en ciddi yani en favori ismi olacaktır. dört benim ilk tercihim, ikinci atım. üç nolu safkanım Asude Sultan. Tugay Alıcı'yla mutlaka değerlendireceğim. iki nolu Melih Hanım Saadettin Boyraz'la. Zaten bir kere start aldı Saadettin Boyraz'la. Onunla kazanma başarısı gösterdi. bin üç yüz metre çiminde son koşusunu gerçekten başarılı bir performans sergileyerek son iki koşusu da çok güzeldi. Birini ikinci, son koşusunda birincilikte Saadettin Boyraz'ı taçlandırdı. Yani hep birinci e, can çıkaran olsun, Asude Sultan olsun. Yani bunları da e, geçme başarısı gösterdi. Başta da olsa yine etkili bir performans gelecektir iki nolu safkanımızdan. Ve bir nolu hep birinci rövanşı alabilir, dikkat. Sonradan yedi ve sekiz nolu safkanları da ben yani aynı koşuda beraber start almışlardı. E, çünkü Melih Hanım'ı geçmek için bayağı bir çaba sarf edecekler. Dikkat diyeceğim, rövanşı alabilirler Melih Hanım'dan. Çünkü altmış bir buçuk kilo birazcık zorlanabilir. Dikkat diyeceğim. dört, üç, iki, bir, yedi ve sekiz benim ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında yer vereceğim safkanlar. Evet, altıncı koşumuz birinci altılı ganyanımızın son ayağı, yine bir handikap on altı bir mücadele. dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kumda mücadele verecek on beş safkanımız yer alıyor. Burası da kalabalık tutacağım bir koşulardan bir diğeri olacak sevgili dostlar. Da kapamaya kadar gidilecek bir koşu ama ben şurada e, yani bakılan ciğerpare Mertcan Çelik'le çok çok öne çıkıyor. yedi nolu Tiranlı Aynı şekilde yani yedi ile sekiz ayrımsız ilk tercihlerimiz olacak. Çünkü grubun gerçekten iyi koşan safkanları ama e, tabii ki burada yedi ile başlayacağız. sekiz ikinci tercihimiz, sonradan iki, bir, altı, on iki, beş, üç ve dokuz benim kuponumda yer vereceğim safkanlar. Sıralamam şu şekilde: yedi, sekiz, iki, bir, altı, on iki, beş, üç ve dokuz şeklinde birinci altılı ganyanımızı böyle noktalamış olduk. Evet, ikinci altılı ganyanımıza devam ediyoruz sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanımızın da üçüncü ayağı olacak. Yedinci koşu kısa vade altı üç ve yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kumda mücadele verecek yedi safkanımız burada kayıtlı. İkinci dörtlü ganyanımız burada başlıyor. Evet, koşuya dönüp bakıldığı zaman yani Zalınoğlu Kadir Tokaçoğlu'yla bir iki adım öne çıkıyor. Yani bayağı bir iyi bir safkan. Son şartlı dördü bin dokuz yüzü kazandı. Arkasında yine şartlı dört son koşusunda bin dört yüzde kazanma başarısı gösteren Zalınoğlu, Viktor Golop gibi iyi bir e, orijine de sahip olan Zalınoğlu, yani burada favori çıkma hak eden bir safkanımız gerçekten. Yani bakıldığı zaman yani burada yani e, ilk defa koşacak bir ile iki ile ve de e, beş nolu safkanımız, altı nolu safkanımızla ilk defa start alacak. Geri kalan safkanları geçme başarısı zaten gösteren bir safkanımız. Ee, yani Zalınoğlu tarafında olabilir sevgili dostlar. Ufak bütçeli arkadaşlar yönelebilir ama benim zaten altılı ganyanın içinde, ikinci altılı ganyanımızın içinde beşinci ve son ayakta iki tane banko adayım olacak. Çünkü ben burada Zalınoğlu'nu yıkma taraftarıyım. Ee, yani yıkmayacak arkadaşlar. Bir tane sürpriz banko adayım var diye rakiplerini de önereceğim. Belki orada rakiplerini yazıp burada Zalınoğlu'na yönelebilirsiniz. Benim buradaki iki nolu King of the Hink Tugay e, Tolga Yıldız da sevgili dostlar üçte iki yaptılar. Gerçekten çok başarılı koşular sergileyen bir safkanımız. Benim ikinci tercihim, üçüncü atım bir nolu Kara Akrep ve de dört nolu safkanın Nevzat Avcı'ya çok dikkat diyeceğim ben. Yeri çok çok önde. Alternatif bir banko adayı. Ufak bütçe arkadaşlar yönelebilir. iki bir dört benim bu koşudaki sıralamam olacak. Evet, sekizinci koşumuz şartlı üç yamak iki sınıftaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kumda mücadele verecek on iki safkanımız yer alıyor. üç ile altı ekürü, dört ile on bir nolu e, Sancaktar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ben beş nolu Uçan Bilgin'le başlayacağım. Adem Şambar'la iyi bir koşu gelmesini beklediğim ilk tercihim. İkinci atım on nolu Sancaktar ekürler. Sonradan sekiz nolu Yekstra Cemal Paso'yla, iki nolu Safkan Tatsız Kral mutlaka değerlendirmemizin içinde olacağını düşündüğüm bir safkanlardan biri. on bir nolu, e, pardon arkadaşlar on nolu safkanımız E, yani on e, dedik arkadaşlar. Demin de e, on sancaktar dedik ama sancakların e, şey on bir sevgili dostlar, kusura bakmayın. Evet, on nolu Golden King e, olacak. Musa Tuzcu ile ilk defa yani arkadaşımız da çıkacak. Piste sekiz yaşını vermiş olduğu bir e, yani dezavantaj mı diyeyim artık, avantaj mı diyeyim bilmiyorum sevgili dostlar. Yani e, ilk defa koşacağı bu arkadaşımızı ben ilk defa duydum ismini. Yani daha koşular varsa bilmiyorum, e, incelemedim. on nolu safkanımızda değerlendirmemiz içerisinde olacak ve de dokuz nolu safkanın Deniz Köprü'ne de çok çok dikkat arkadaşlar. yüz kırk yedi günlük bir aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Dinçlik yarışı yapabilir. Yani burayı çalabilir. Sonları kuvvetli gelen bir safkanımız. dokuzda ihmal etmeyeceğim. Evet, sıralamam şu şekilde oluştu. beş, on bir, yani buna e, sancaklara on dedik, özür diliyorum. on bir, sekiz, iki, on ve dokuz nolu safkanlar benim bu koşudaki sıralamam olacak. Evet, dokuzuncu koşumuz bir maiden dişilere mahsus üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre çimde mücadele verecek on iki safkanımız yer alacak. Evet, burada benim sürpriz bankom sevgili dostlar. O da kim? dört nolu Gonca Gülüm, Eren Kadirlerle ilk defa start almıştı. Eren Kadirlerle yaptığı son e, çiminde bin beş yüze bu mesafede çok yakın ara bir üçüncülükte ayrıldı. Sevgili e, Zalim Kan, Nadide Hayat, yani e, altılı ganyanımızın ilk ayağında Nadide Hayat koşu ona geçilmişti sevgili dostlar. E, ben bu sefer Gonca Gülüm'ün ikinci kez çime çıkıyor. Ben bu koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum. Benim sürpriz isimde çıkacağını düşündüğüm dört nolu Gonca Gülüm benim banko adayımdır. Banko olarak tercih yapacağım. Tabii ki bunun rakipleri var mı? Var. Bir nolu Dimitra Halil Kaplan'la iyi koşacaktır sevgili dostlar. on nolu safkanımız ve de beş nolu safkanımız. Yani bu üç safkanı da ben arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim. Demin de dile getirdiğim gibi burada yedi nolu safkanımıza Zalınoğlu'na banko olarak yönelebilirsiniz. Burada da benim Gonca Gül'ü, Gonca Gül'üm banko adayımda sürpriz bir isim olarak nitelendirdim. Yalnız tek başına bırakacağım. Rakiphanesine bir, on ve beş çıkıyor. Bunları ikili için değerlendireceğim. Sizler de ya yediyi tek bırakıp burada da bir, on, beş, dört şeklinde e, kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Evet, onuncu koşumuz şartlı on dokuz üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre çimle mücadele verecek yirmi safkanımız yer alıyor. Altılı ganyanımızın son ayağı. Evet, burada da banko adayım olacak. Arka arkaya banko adaylarım geldi ikinci altılı ganyanda. Hem çiftelerini de deneyeceğim. O da kim? beş nolu Kaptan Suat. Yine Eren Kadirlerle start alacak Aprant arkadaşımız da Yaptığı son üç, son dört çim performansı muhteşemdi sevgili dostlar. Ben burada e, banko adayım olarak kuponumda işaretleyeceğim sevgili dostlar. Çiftemi de aynı şekilde dört ve beş olarak çiftemi de alacağım sevgili dostlar. Evet, burada da rakip hanesine çıkan bir nolu Prenses Evrim sevgili dostlar yazılabilir. on nolu Ercü bu aralar iyi performans sergiliyor, yazılabilir. Ve de Altınoğlu safkanımızı da tercih yapabilirsiniz sevgili dostlar. Benim e, buradaki e, banko adayım beş nolu Kaptan Suat olacak. bir, on ve altı benim ikili için önereceğim safkanlar olacak. Evet, Bursa'dan aktaracağım on koşuyla sizlere yorumladım. Herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Haftaya güzel bir şekilde başlangıç yaparız. Akabinde Elazığ e, koşularımız var sevgili dostlar. Ona da çalışmadım. E, belki videomun altında yorumlar kısmında da sizlerle buluşturabilirim şablonumuzu. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ara sıra dilim sürçüyor. Atın ismini yanlış telaffuz ediyoruz. Numarasını yanlış telaffuz ettik ama düzeltmeye de çalışıyorum. Kusura bakmayın. Herkesten tekrar tekrar özür diliyorum sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.